Bugünkü eventte bir sürü Lucky Block topladım. Bir sürü bir sürü. Secret Lucky Block da aldım. Eventin ortasına geldi. Özellik düşüremedim ona. Çok kasıyor. Ne kadar kastım bilmiyorum. Burada da var da burada yok. O kadar çok toplayamadım. Ama orada 3 tane alacağım. Yılbaşı ağacından. 2,5 saat sonra 3 tane alacağım. O zamana kadar şimdi hepsini açalım. Dun dun dun. Yüzde kaç şanslı bilmiyorum. Oha. Yapmayın ya. Nasıl çıkardım ben bunu bilmiyorum. Bir markette %1 şanslı çıkarmışım. Marketten baktım. Yukarı çıkalım.
Coco Fanto Elefanto.
Bir tane değil var. Dedim. Kötü bir şey geldi. Buraya kadar da diğerlerinde 3 tane Lucky Block alınca atacağım. Bay bay.